İnsan en çok yalnızken hissediyor hissiz insanların hissettirdiklerini. En acımasız olan insandan aşk, merhamet beklemişiz. Ne büyük aptallık. Bak ben defalarca yanıldım. Bu kez olmaz dediğim ne varsa hepsi oldu. Yapmaz dediğim ne varsa hepsi yapıldı. Sana yakıştıramadıklarımı sen kendine yakıştırmışsın üstelik. İçimdeki cehennem bir sabah seni de küle çevirecek. Kaç kış sığar bir ömre, kaç defa yanılır bir kalp, kaç kez yenilir bir kadın bir adama. Sürüne sürüne hepsini öğrendim. Gözyaşlarım süzülürken yanaklarımdan acılarıma yavaş yavaş temizliyordu seni kalbimden. Yani hiçbir gözyaşı acizlik değildir. Kaktüslerde çiçek açar, sana yeni adımlar atman için yardımcı olacak.
Sinirlenme artık. Kendine güven. Seninle gelmek isteyen o insan senin yollarındaki dikenlerini aldırmadan zaten seninle gelir. Gelmek istemeyen insan ise yollarındaki gülleri bahane eder. Kimseyi asla ama asla yanında zorla tutma. İncinen de, yıpranan da, yorulan da sen olursun. O yola gelmek istemediği için onu sırtında taşımak zorunda kalırsın. Yere düştüğünde de sırtına ilk basan o olur. Rabbim güzel insanlarla karşılaştırsın sizi. Yarı yolda bırakmayan sadakat nedir? Size karşı inancı olmayan bir insan hayatınızda da olmasın. Size karşı anlayışı olmayan bir insana oturup saatlerce dil dökmeyin. Size saygı duymaya çalışmayan bir insana tenezzül etmeyin mesela. Bazı şeyler yoluna girsin diye kendinizi yormayın. Olmuyorsa olmuyordur. Zorlamak kör olmaktır bazen. Bırakın ne olacaksa oluyor zaten. Engel olamıyorsun. Sonucunu tahmin edemiyorsun. Herkesin haklı sebepleri oluyor yolun sonunda. Çünkü ile başlayan cümleler kuruyorlar sana. Ama merak etme, insanız ya, buna da alışıyoruz. Her şeye alışıyoruz eninde sonunda. Yapamam dediğimiz ne varsa yapıyoruz. Alışamam zannettiğimiz insanların yokluğuna da alışıyoruz. Hatta gün geliyor umursamıyoruz bile. Buna da alışacaksın. Bizim seninle aramızda küller bile kalmadı. Öyle sağlam bittik. Beni ağlattıktan sonra attığın tüm kahkahaların hıçkırık olsun sana. Seninle yeni bir yola başlanmazmış. Bunu yarı yolda kalınca anlıyor insan. Senin başlayabileceğin yeni bir yolun bile olmayacak. Ben bütün yolları bitirirken. Çünkü kimsenin ahı kimsede kalmaz. Hak var, Allah var. Sen zannediyorsun ki bu kadar üzdüğüm insan günün birinde beni bekleyecek. Öyle bir dünya yok.